Evet arkadaşlar, çarpanlara ayırmanın 3. videosu küp açılımlarıyla ilgili biraz bilgi ve soru çözümü yapacağız. Küçük küp açılımı ile ilgili çok fazla soru gelmiyor. Ama öğrenmekte fayda var. Bazı soru tiplerinde kullanmamız gerekebiliyor. Dedikten sonra yavaş yavaş hadi başlayalım mı? Başlayalım. Şimdi adam ne demiş? Adam demiş ki kardeşim demiş, A artı B'nin küp açılımı yapılırken A küp artı 3 tane A kare B artı 3 AB kare artı B küp. Yani birincinin küpü, birincinin karesi çarpı ikincinin 3 katı artı birinci çarpı ikincinin karesinin 3 katı artı ikincinin küpü. A artı B'nin küpünü biraz düzenleyelim arkadaşlar. Şurayı 3AB parantezine alırsak bu gelecek midir? Gelecektir. Bunu karşıya atalım. Bunu karşıya atalım. A küp artı B küp eşittir A artı B'nin küpü eksi 3 tane AB çarpı A artı B şeklinde ne yapacaktır? Gelecektir. Bunu da düzenleyelim. Bakın şuraya da A artı B'nin karesi ya. Bu kareyi de açarsak ne gelecektir arkadaşlar? A küp artı B küp eşittir A artı B. A kare eksi AB artı B kare gelecektir. Aynı şekilde A küp eksi B küpü de yazacak olursak arkadaşlar, A eksi B çarpı A kare eksi pardon artı AB artı B kare olacaktır. Yani şunu, ondan sonracığıma bunu, ondan sonracığıma bunu kesinlikle ezbere bilin arkadaşlar. Tabii şunları unutmayalım. Bu kısımları da kesinlikle ezbere bilmeniz sizin menfaatinizdir. İşlerinizi hızlı ve seri bir şekilde yaparsınız. Mesela A küp eksi B küpte şurası parantezlerin içleri aynı, parantezin dışı artı. A küp artı B küpte parantezlerin içleri aynı. Neredesin? Heh. Parantezlerin içleri aynı, parantezin dışı eksi. Dikkatli bir şekilde yaparsanız hemen çözersiniz. Adam demiş ki birkaç açılım yapalım demiş. A eksi B'nin küpü eşittir A küp eksi 3 tane A kare çarpı 1 artı 3A1 eksi 1. Şunun açılımını yapalım arkadaşlar. 2A'nın küpü ne yapacaktır? 8A küp <clears throat> eksi 3 tane birincinin karesi çarpı ikinci artı 3 tane birinci çarpı ikincinin karesi eksi ikincinin küpü. Bakın bir de şunun açılımını yapalım. A küp eksi 1'in küpü nedir? A eksi B, A eksi 1, A kare artı AB artı 1. Şu ifadeyi arkadaşlar bakın karşımıza sık sık çıktığında orada bir yerde A küp eksi 1'in küpünün açılımının olduğunu mutlaka düşünün. Bunu ezbere bilin, bu kalıbı karşımıza sık sık çıkacak. Böyle bir ifade varsa A eksi 1 ile bir tarafları genişletmek gerekebilir. Onu da aklımızda tutalım.
A küp artı 1 bölü A küp neye eşittir arkadaşlar? A artı 1 bölü A çarpı A kare eksi 1 artı 1 bölü A kare. Yine bu kalıbı da aklımızda tutalım. Adam demiş ki kardeşim A ve B reel sayı, A eksi B eşittir 2'nin küpü, A çarpı B 3 ise A küp eksi B küpün eşiti nedir diye sormuş. Bakın A eksi B ve A çarpı B elimde ise benim formülüm neydi? A küp eksi B küp eşittir A eksi B'nin küpü artı 3 tane A çarpı B çarpı A eksi B. Adam bunu istiyor benden. A eksi B elimizde, A eksi B elimizde 2 kök 3'ün küpü artı 3 tane 3 çarpı 2 kök 3. Burası ne yapacaktır arkadaşlar? 8 çarpı 3 kök 3 artı 9 18 kök 3 24 18 daha 42 kök 3 yapacaktır. Adam bana A eksi B'yi vermiş. A çarpı B'yi vermiş. A küp eksi B küpü istiyor. Bunu kullanabileceğim özdeşlik hemen burada. Özdeşlik diyoruz. Hemen burada çat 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 yapıştırırız. Bakın <clears throat> adam A küp artı B küpü vermiş. Diyorum ya kardeşim ben şu ifadeyi A çarpı B bir parantezine alayım. Orası ne oldu? A artı B oldu. Ya diyorum ki ben bu ifadeyi 3 ile genişletirsem, 3 ile genişletirsem burası da ne olacaktır arkadaşlar? 14 çarpı 3 olacaktır. <clears throat> A artı B istiyor mu? Diyorum ki A küp artı B küp eşittir neydi? A artı B'nin küpü eksi 3AB A artı B değil miydi? Güzel. A küp B küp neydi? 83 eşittir. A artı B'nin küpüne x diyelim. X küp. Eksi bakın şu ifade komple ne oldu? 3 çarpı 14 oldu. Ben bunu karşıya atarım. 83 artı burası ne gelecektir arkadaşlar? 2 bir de elde var 42. Toplarsak ne yapacaktır? 125 yapacaktır. Bu da nedir? X küp. Her tarafın küp kökünü alırsam, x ne gelecektir? 5 gelecektir. X'e ben ne demiştim? A artı B demiştim. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğinde bize verildi. Devam edelim. Geldik sıradaki sorumuza. A üzeri 6 eksi 1 ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar burası nedir? A şöyle yazalım. Burası A küpün karesi eksi 1. Burası da A küp eksi 1 A küp artı 1 midir? Şuraya da küp farkı uygulayalım. A eksi 1 A kare eksi artı 1 artı A A küp artı 1. Bakalım kimler var? A kare artı A artı 1 var. A eksi 1 var. Ondan sonracığıma bir de şunun açılımını yapalım arkadaşlar. Burası ne oldu? A eksi 1 A kare artı A artı 1 A artı 1 A kare eksi A artı 1 A kare eksi A artı 1 de var. Ondan sonracığıma şuradan ne gelecektir arkadaşlar? A kare eksi 1 gelecektir. Bu da var. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı E seçeneğinde verilmiş. Yani çarpanlarından biri yok. Devam edelim. Şu ifade x eksi 1'in küp değil mi? Aynen öyle. X'i yerine yazıyorum. Ne gelecektir arkadaşlar? 3, 2 artı 1. Bir de eksi 1 var. Ne oldu bugün ama çok hata yazdım ha. Şurası bir de eksi 1'imiz var. Artı 1 eksi 1'i götürür. Sen seni götürürsün. Cevabımız ne gelecektir? 2 gelecektir. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Adam ne demiş? A kare eksi 3a eksi 1 eşittir 0 ise bu nedir? Bakın benim 1 bölü a'yı elde etmem lazım. Her tarafı diyorum ki bir a'ya bölersem ancak 1 bölü a'yı elde edebilirim. Sen gittin, sen gittin. Burası ne oldu? A eksi 1 bölü a eşittir 3. Adam bunu zaten benden küpünü istemiş. Her tarafın küpünü alırsam cevabımız ne gelecektir? E seçeneği gelecektir. Sıradaki sorumuza bakalım. Adam ne demiş? X küp dın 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 ifadesinin açılımı nedir? Ya diyorum ki ben bu iki ifadeyi taraf tarafa toplarsam x artı y'nin küpü eşittir ne gelecektir arkadaşlar? 64 gelecektir. Buradan x artı y 4. Peki ben bu iki ifadeyi taraf tarafa çıkartırsam x eksi y'nin küpü ne gelecektir arkadaşlar? 8. Buradan x eksi y ne gelecektir? 2. Adam benden bunu istiyor. Bu neydi? X eksi y, x artı y. X eksi y 2, x artı y 4. Çarp kardeşim bunları. 8 gelecektir. Ve bitirdik arkadaşlar. Kendimizi bir büyütelim. Küplü ifadelerin açımlarıyla ilgili soru çözümlerini burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.